Burada konuşmakta biraz zorlanacağım. Kusura bakmayın lütfen ama çok özel bir yere geldik şu anda. İlk önce şöyle düzenini gösterelim dedik. Üst tarafta da bir giriş var. Biz buradan girdik. Dün 3 dakika ile buraya girişi kaçırdık bu arada. Bayağı güzel bir şekilde korudukları yeşil bir alan. İlk önce dediğim gibi bu düzeni göstermek istedim size. Ücretsiz bir yer zaten burası. İşte göründüğü gibi mesela şurada İngiltere bayrağı var ve İngilizlere ait bir şehitlik diyelim. Evet. Kabir alanı var. Şu tarafta mesela Kanada bayrağı ve Kanadalı askerlere ait. Yine şu sol tarafta kamerada çok yansımaz tahminim ama şu sol tarafta Avustralya. Burası bir şehitlik. Kore ile iki Kore arasında çıkan savaş sonucu Kuzey Kore'ye destek olan Rusya ve Çin askerlerine karşı Birleşmiş Milletler'den desteğini alan Güney Kore'ye biz de zamanında asker göndermişiz. 1960 senesi diye hatırlıyorum. Peyderpey yaklaşık 20.000 tane asker, 20.000 küsur asker göndermişiz. Maalesef kayıplarımız da olmuş tabi. 700 küsur tane, rakamlar tam aklımda değil. Bunların bir kısmı ülkemize, Türkiye'mize nakledilmiş şehitlerimize. Bir kısmı da bu topraklarda defnedilmiş. Yani <clears throat> pardon. Yani burada da bir şehitliğimiz var bizim. İşte Avustralyalı askerlerin mesela. Türk bayraklarını umarım görüyorsunuzdur. Zaten birazdan yanlarına da gideceğiz. Oradan da çekeceğim.
İşte şu sol taraf büyük ihtimal ana giriş. Biz dün bu kapıya kadar geldik ama 3 dakikayla kaçırdık. 16.48'de geldik. 16.45'te içeriye son alınımları yapıyorlarmış. Birazcık rica ettik ama asker de buradaki bizden anlayış istedi. Bugün ertelemek zorunda kaldık. He. Şey var, evet bak. Bayrak çekiliyor yine göndere. Birleşmiş Milletler bayrağı. Şurada gel bak. İşte bu işte Türk şehitlerimizin olduğu yer. Şunu bir gösterelim. Bakın, Birleşmiş Milletler bayrağını göndere çekiyorlar. Burası sabah 9'da açılıyor ve şu an saat tam 10. Herhalde bir saat sonra bu bayrağı, Birleşmiş Milletler bayrağını göndere çekiyorlar. Onu da gördük. Sağ taraf ve şuraya kadar sanırım. Yine o tarafa da bakayım da. Arka tarafta da var bu arada bizim şehitlerimize ait kabirler. Evet, yine bunlar da bizim şehitlerimiz sol tarafta. Burada yine bir anıt var. Bu anıt Kore Savaşı'nda özgürlük ve demokrasi için şehit düşen kahraman Türk askerlerinin anısına inşa edilmiştir. Aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun.
Bu arada bütün kabirlerde de gerçekten isimler yazıyor. İşte bakın yine dediğim gibi anıtın hemen karşı sol tarafı da bayrağımız ve şehitlerimiz. Şimdi üst kısımda var, bir de onları da görüntüleyeyim ben sizler için. Bayrağımız burada. Teyzemiz bir Yasin okuyor. Fırsat bulsam ben de hemen bir okuyacağım. Az önce söyledim ya, bütün isimler var diye. Burada ama meçhul asker kimliği tespit edilememiş bir şehidimiz de var. Hepsi bizim vatanımızın evlatları. Görev uğruna gelmişler buraya, şehit düşmüşler. Eminim ki hiçbir zaman duaları eksik olmayacak. Yine savaş sırasında askerlerimizin kullandığı eşyaları böyle bayrağımızın hemen altında bir sergilemişler. Ruhunuz şad olsun. Mekanınız cennet olsun. Peygamber Efendimiz sizin şefaatçiniz olsun. Sizler de bizlere şefaat edin inşallah. Yasin okuyordum. Bunu da size görüntülemek istedim. Belki sonra yakalayamam diye. Bunlar büyük ihtimal gönüllüler. Bakın bizim şu anda kabirlerimizin başında bütün bu bakımlarını yapıyorlar. Tabi bilmiyorum günlük, haftalık, aylık ne kadar yaptıklarını ama hemen hemen hepsiyle tek bir kişi ilgileniyor. Sadece bizim değil, büyük ihtimal bütün şehitlere yapıyorlardır bunları. Onların işte bize buradaki şehitlere minnettarlıklarını bu şekilde gösteriyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bir düzeltme yaparak başlıyorum. Az önce anlattığımda 60'lı senesinde ama 1950 senesinde oluyor bu savaş bu arada. Burada böyle bir anıt gördük, yine böyle bir havuz falan var. Dedi ki herhalde burada vefat eden bütün askerlerin isimleri falan vardır. İşte Avustralya, Belçika, Kanada, Kolombiya, Etiyopya, Fransa, Yunanistan, Lüksemburg, Hollanda, Yeni Zelanda, Filipin, Güney Afrika, Tayland, Türkiye'den şuradan, bakın şuradan başlıyor. 1, 2, 3 sıra komple. 4 sıra diyelim çünkü şurada küçük bir kısım var. Şurada da yarısına kadar var mesela.
4 taş.
Evet, 4 taş, evet. İngiltere, Amerika, eyalet eyalet yazmışlar galiba. Arizona falan. Bu arada Amerika'dan da çok fazla gelmiş ve onların şehit sayısı aslında bizden çok daha fazla. Bakın şuradan başladı. Şuradan başladı. 21'den başladı. Rakamlar varmış bu arada. Kaça kadar geliyor? 39'a kadar geliyor. Kanada'dan mesela bir şehit varmış. Colorado. Yok, bunlar eyalet mi oluyor o zaman? Neyse, Kanada diyor burası. Hayır, bunların hepsi DC, Florida falan. Bunların hepsi evet İngiltere askerleri. Ta ki buraya kadar. Pardon, İngiltere değil, yanlış söylüyorum, kusura bakmayın karıştırıyorum ama 21'den 46'nın ortasına kadar Amerikan askerleri. Georgia, Gürcistan herhalde. Georgia, Gürcistan değil mi? Gürcistan. Yanlışsam düzelir zaten bir şekilde. Böyle de devam ediyor. Bu arada bugün 18 Ekim. Biz buraya 3 günlüğüne geldik. Ben ilk Pusan'a geldiğimde ne var ne yok, pardon gelmeyi düşündüğümüzde ne var ne yok hiçbir fikrim yoktu açıkçası. Burada yeğenimizi ziyaret etmeye geldik aslında bu ekiple birlikte. Tabii gelmişken de gezecektik. Sonradan duydum. Unutuyor işte insanoğlu. Aklında tutamıyor böyle şeyleri. Burada Türk şehitliğini öğrendim. Çünkü net bir bilgi değildi bu. Tabii ki gelmeyi çok istedik ve geldik. Nasip oldu. Dün gelmeyi niye istedik? Bizim askerlerimiz, bu arada duvarın arkasında çok özür diliyorum. Tekrar bu şehitlerin isimleri devam ediyor. Bizim askerlerimiz 12 Ekim 1950 senesinde İskenderun rıhtımından hareket ediyor. Ve 17 Ekim'de buraya geliyor. 17 Ekim'de ilk askerlerimiz Pusan'a geliyor. Bu ile geliyor ve ilk burada karaya çıkıyorlar. Aslında dün onların buraya ilk girişlerinin yıl dönümüydü. Dün tesadüf bir bilgi olarak gördük bunu da. Ondan dün geldik. Girmeyi çok istedik ama maalesef geç kaldık işte. Bir gün sonrasına nasip oldu. Bu arada bu duvarda da hala şehit isimleri var. Bugüne gelmek nasip oldu. Şunu da gördüm mesela YouTube'da falan gelen bütün Türkler sağ olsunlar uğruyorlar buraya. Zaten burada da nüfus oldukça azdır bizim Türk nüfusumuz. Gelenler muhakkak gelsin, bir dua okusunlar.
İnsan gurur duyuyor. Tabii ki üzüntülü bir, üzücü bir tarafı var ama bir yerde de işte gurur duyuyoruz. Allah hepsini ayrı ayrı cennetleri nasip etsin. Makamları cennet olsun, ruhları şad olsun. Bizlere de, biz gençlere de onların yollarından ilerlemek, vatan sevgisiyle büyümek nasip olsun. Burası böyle. Çok duyguluyum. Sırf ben değil, işte hemen hepimiz. Güney Kore, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve 4. sırada bizim bayrağımız var. Ve diğer yardım eden ülke bayrakları. Tek tek size katılan ülkeleri ve vefat sayılarını okumak istiyorum. Avustralya 340 kişi şehit olmuş. Belçika 106, Kanada 516, Kolombiya 214, Denmark herhalde olmamış, bilmiyorum. Etiyopya 121, Fransa 262, Yunanistan 183, Endonezya bilmiyorum, yazmıyor. İtalya maalesef İngilizcem yok, bilmiyorum. Kore'den ise 237.686 şehitleri var. Lüksemburg'dan 2 tane şehit var. Bu arada şurada da güzelce bir havuz var. Duvarın öteki tarafında bizim ülkemizin şehitlerinin de burada yazılmış bu arada. Hollanda 124, Yeni Zelanda 41, Norveç 3, Filipin 112, Güney Afrika 37, İsveç bilmiyorum, Tayland 132, Türkiye'den maalesef ki maalesef 724 şehit, İngiltere 1109, Amerika'dan da tam 33.870. Dediğim gibi burada 420 küsur şehidimiz yatıyor. Diğerlerini ülkemize göndermişler.
Bunlar da herhalde burada şehit olan askerlerin fotoğrafları. Zamanımız da az ama bir Türk şehidimizin fotoğrafını bulursam onu göstermek istiyorum. Eminim ki vardır fakat ben göremedim. Bizimkinler de yürüyor. Allah mekanlarını cennet eylesin. Bu şehitlik alandan ayrılırken bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Ayla isimli bir film var. Bizim bir generalimiz ve onun askerleri ve küçük bir kız çocuğunun hikayesi. Ayla filmin ismi. Ya seyretmeyenler, hiç duymamış olanlar hiçbir şey söylemeden sadece o filmi seyretsinler istiyorum. Biz onu sinemada da seyretmek nasip olmuştu. Daha sonra evde televizyonda falan da seyretmiştik. Dediğim gibi spoiler vermek istemiyorum. Seyredin lütfen o filmi. Umarım da keyif alırsınız.